Abdest alırken bu duaları mutlaka yapalım. Ellerimizi yıkarken Allah'ım benim ellerimi kötü işlerden sakındır diye dua edelim. Ağzımıza su verirken Allah'ım Kevser nehrinden bir yudum içmeyi bana da nasip et diyelim. Burnumuza su verirken Allah'ım cennetin o güzel kokusunu koklamayı bana da nasip et diyelim. Yüzümüzü yıkarken Allah'ım benim yüzümü kıyamet günü aydınlık eyle diye dua edelim. Sağ kolumuzu yıkarken Allah'ım kitabı sağ kolundan alanlardan olmayı nasip et. Sol kolumuzu yıkarken Allah'ım kitabı sol kolundan alanlardan olmayı bana nasip etme diye dua edelim. Kulaklarımızı yıkarken Allah'ım kulaklarıma güzel söz duymayı, ona uymayı nasip et diye dua edelim. Ensemizi mesederken Allah'ım cehennem azabından koru diye dua edelim. Başımıza mes verirken Allah'ım okuduğumu anlamayı, anladığımı yaşamayı nasip et diye dua edelim. Ayaklarımızı yıkarken de Allah'ım benim ayaklarımı Sırat Köprüsü'nün üzerinde sabit kıl diye dua edelim.